Mükemmel kombinlerin mucidi Neva, yine inovatif bir ürünle karşınızda. Benzersiz tasarımıyla Graye, mutfağınıza yeni bir bakış açısı getirecek. Neva Graye tencere setinin dış yüzeyi emaye, iç yüzeyi granit malzemeden üretilmiştir. Graye ismi de buradan gelir. Parlak ve camsı yüzey görünümü özel fırınlarda 850 derecede pişirilerek emaye ile sırlanmış olmasından geçer. Graye, üstün yanmaz yapışmaz yüzeyiyle indüksiyon ocaklarda, direkt ateşte ve fırında kullanılabilir. Isıyı eşit dağıtarak yemeklerin lezzetini bir üst seviyeye çıkartır. Üstelik yağ eklemeden sebze ve yumurta bile pişirebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla bulaşık makinesinde yıkanabilir. 3 kat iç ve 2 kat dış yüzey kaplamasından gelen dayanıklılığı sayesinde mutfağınızın en uzun soluklu üyesine merhaba deyin. Neva'ya özgü inovatif bir tencere seti. Graye. Neva.